Herkese selam arkadaşlar. Ben Sz&ClawZ. Yanımda bugün kuzenim Ensar var. Evet arkadaşlar, bugün e-futbol kapışması yapacağız. O Fenerbahçe'yi seçecek, ben de tabii ki Galatasaray'ı. Ensar bana bir tane çıkarsan oradan.
Ben, sen onu otur.
Hemen seçelim takımlarımızı. Ama oturdum. Kadrolar aynı olacak bu arada arkadaşlar. Kadroda değişiklik yapmayacaksın.
Evet. Sadece yerleri değiştirebiliriz.
Bitti.
Ben de hemen oluşturayım. Başladık. Tamam. Hani ileri. Evet, başladık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Fenerbahçe Galatasaray derbisi başlamıştır. Tabii ki de üç bir sapladık. Ama
Burada ne olacak bilmiyorum.
oyunda ne olacak her evet bilmiyoruz.
Evet, her bir şey olabilir. Her evet, topu tutamadık.
Tadic dışarı. Arkadaşlar e, tabletim Apple olmadığı için kötü çekiyor olabilir. Arkadaşlar abone olun da bir Apple alalım da güzel çekelim ya videoları.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, faul, faul yaptım.
Faul.
Evet, benim de kanalım var arkadaşlar.
Senin kalanla ne yapsınlar oğlum?
Ama kanalım çok kötü, hiç video çekmiyor. Bir tane video var. O da Fortnite. Neyse.
Maximin, Kaptı Torreira, Yunus Akgün, Dries Mertens, Mertens. Şu ana kadar sıkıcı maç oluyor ama goller havada uçuşacak arkadaşlar. Penaltıları açtım bu arada.
Açtım.
Uzatmaları.
Hayır.
Açma bence de.
Onları açmadım. Zaman zaman.
Aga aşırı. Ya Ensar senin telefon yüzünden kasıyor ya.
Evet. Kötü bir orta açtım.
Telefonun yüzünden kasıyor oğlum.
Yani şey.
Bir şey olmadı.
Evet.
Ensar'ın telefonu yüzünden çok kasıyor. Evet arkadaşlar. Özür dileriz. Ensar'ın telefonu yüzünden kasıyor.
Evet. Ben niye kasıyor bilmiyorum. Tuttum.
Hayır, benimki normalde kasmıyor. Akıcı da. Ensar'ınki kastığı için benimki de kasmak zorunda kalıyor. O yüzden sıkıcı oluyor arkadaşlar maç.
Evet, benim hatam.
Evet, korner.
Korner yaptırdım.
Hı hı.
Mertens açtı ortayı.
Evet, topu tutmam lazım.
Mertens Szymański.
Aa evet. Luka Dönemik, Livakovic tuttu ve yine kasıyor bir. Evet, Abdülkerim Bardakçı.
Abdülkerim. Mertens.
Mertens, Barış Yılmaz.
Barış Alper.
Oo, evet. Kalecim şu ana kadar güzel oynuyor ama her an üç gol yiyebilir. Veya dört, beş.
Ensar telefonun çok kötü ya.
Alın gidiyorum. Rahat da oynuyoruz. Dur şunu.
Ya rahatça oynuyoruz.
Al işte. Hayır. A, a, iPhone.
Vergisiz telefon gibi kasıyor seninki de. O yüzden benimki de kasmak zorunda kalıyor.
Evet,
Abdülkerim kap topu.
Aldı. Benim oy, benim bir sürü oyunlarım yüzünden kasıyor. Oyun çok sileceğim bir tanesi.
Sil o zaman.
Silip bu maç oynadıktan sonra bir maç daha oynayacağız ama bir, bir oyunu silip oynayacağım. Ben o zaman bir şeyler olacak mı bakayım. Evet, Çağlar Söyüncü. Tamam. Efendim. Anne dur, şu maçı oynayalım. Bu maç var.
Teyze bekleyin de şu video bitsin de öyle.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ensar birazdan gidiyor da.
Evet.
Neyse o zamana kadar maçı yetiştirmeye çalışacağız. İsmail Jakobs çok güzel girdi araya. Barış Alper. Barış ver pasını. İsmail Jakobs. Jakobs. Mauro Icardi vur. Gol! Evet arkadaşlar. Tüm taraftarlarımıza gelsin diyor Icardi. Mauro Emanuel Icardi Ribeiro. Fenerbahçe'ye de bir tane gol, iki tane golü vardı.
Evet, şimdi gol atmaya çalışacağım ama bir artı bir olduğu için atamayacağım.
Birisi bildiğimiz kadarıyla çatala doğru. İlk yarı bitiyor arkadaşlar. İkinci yarı başlayacak şimdi.
Evet. Ve ben sıfır şut çekmişim. Orada üç. Hepsi kaleyi bulan şut olmuş ama biz birisini kurtarmışız.
Evet.
Ay, ikisini kurtarmışız.
Ensar'ın şutu yok arkadaşlar maalesef.
Çok oynamıyorum.
Ben hiç oynamıyorum ona bakarsın.
Ben eve gidince çok oynayacağım ve benden daha iyi olacak.
Gabriel Sara. Ya Ensar bu senin telefon vergisiz telefon gibi ya.
Ben ben bir tane oyunu silerim, öyle olur.
Ya olur. Torreira.
Oo, güzel. Neyse, idare edeceğiz.
Size eğlenceli maç izlettireceğim arkadaşlar şimdi. Mertens.
İdare edeceğiz. Evet arkadaşlar.
Açtı ortayı. Icardi onlara.
Evet arkadaşlar.
Al hemen o topu.
Edin Dzeko ah be.
Helal Davinson. Torreira.
Oosterwolde.
Aman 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 aman. Mert. Mert.
Maski. Orta verdi. Evet, topu tutamadı ah be.
Helal.
Topu alsaydık gol atabilirdik belki.
Belki.
Ama önümüzde Muslera var. Biraz zor olacak ama olsun. Bizim gol atmamız lazım.
Icardi.
Yani bir gol yeter. Uzatmaları gitsin.
Icardi. İkinci golünü attı. Icardi. Hat-trick mi yapacak? Mauro Emanuel Icardi Ribeiro. Edin Dzeko başlattı. Sofyan Amrabat. Icardi araya girdi. Mauro Icardi. Yunus Akgün. Barış Alper.
Oo, direkt.
Direkt. Hata yaptı. Of.
Olmadı.
Fenerbahçe'den üst üste hatalar.
Oyna.
İki oldu.
Evet, bir gol atalım. Bari açıyı kapatalım. Belki gol atabiliriz.
Evet. Ensar gol atarsa fark bire inecek. Ama öyle bir ihtimal bile yok.
Belki olacak, ne var? Evet, Edin Dzeko alamadı.
Davinson. Dzeko. Helal Torreira.
Dzeko.
Mükemmelsin Torreira. Dries Mertens. Yunus Akgün. Yunus çek topu. Yunus. Alexander Djiku araya girdi.
Nico. Evet.
Ensar bu ne biçim telefondur be kardeşim ya.
Sen Maximin.
Vergisiz telefon gibi aynı.
Szymański ah be. Evet.
Arkadaşlar normalde benimki aşırı akıcı da. Ensar'ın telefon yüzünden şey oldu. Güzel. Verdik pasımızı Kaan Ayhan. Kaan. Mertens. Şöyle verdim pasımı. Gabriel Sara. Şöyle o da verdi. Olmadı. Mertens! Fenerbahçe'den büyük hata. Üç mü geliyor? Üç mü geliyor? Mertens açtı ortayı. Gabriel Sara vur kafayı vur. Sara olmadı.
Evet, kontra atak yapmamız lazım. Yapamıyoruz.
Torreira olmadı. Araya girdiler.
Çekmiyor arkadaşlar.
Yunus Akgün olmadı. Üst üste pozisyonlar.
Çeksene.
Helal Sara. Mükemmelsin Sara. Açtı ortayı. Mertens vur Mertens olmadı.
Evet. Zıplamadık. İsmail Yüksek.
İsmail. Torreira.
Çok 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 geç çekiyorlar arkadaşlar.
Müthişsin Torreira. Mertens. Mertens. Ensar'ın telefonu ola, telefonu kötü olduğu için ben birazcık avantajlıyım tabii ki.
Anne maç var.
Ya işim var, hadi bitirin. Tamam yeter, bitti.
Minicik kaldı.
Arkadaşlar.
Hadi babam kalktı çabuk tuvalete.
Anne tamam mı?
Hadi. Kalk.
Bir tane kaldı ya.
Baba sinirlenecek diyorum. Kalktı gidiyorum tuvalete. Hadi.
Ya.
Aras hadi yatak.
Verdik pasımızı Çağlar. Mauro Icardi.
Hadi kalk hemen tuvalete.
Icardi! Dominik Livakovic izin vermedi.
Hadi Aras.
Evet arkadaşlar. Ensargil gitti. Ben de hükmen üç sıfır kazandım. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.